اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما ادراك ما الطارق النجم الثاقب ان كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الانسان مما خلق خلق مما ان دافق يخرج من بين الصلب والترائب وعلى على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل انهم يكيدون كيدا واكيد كيدا فمهل الكافرين امهلهم رويدا صدق الله العظيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الاخرين واجعلني من ورثه جنه النعيم صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, Sana sonsuz hamdü senalar olsun. Bize verdiğin bütün nimetler için Ya Rab, Sana sonsuz şükürler olsun. Ya İlahel Alemin, Bizi her türlü nankörlükten, şükürsüzlükten muhafaza eyle. Nefsimizin şerrinden, kötü insanların şerrinden, şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz cümlemizi muhafaza eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, bizleri sağlıkla sabaha kavuşturduğun için sana sonsuz hamdü senalar olsun. Ya Rabbi bütün aldığımız nefesi veren sensin. Yediğimiz, içtiğimiz bütün rızıkları veren sensin Allah'ım. Ya Rabbi hakkıyla bu aldığımız nimetlerin karşılığını verebilmeyi, sana ibadet ve kulluk edebilmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Erhamer Rahimin ya ilahel alemin Senin dostun olan Hz. İbrahim Aleyhisselam şu şekilde dua edip yalvarmıştı. Ey Rabbim bana bir hikmet bahşet ve beni salih kimseler arasına kat. Sonra gelecekler arasında beni doğrulukla anılanlardan kıl. Beni naim cennetinin varislerinden eyle. Ya Rabbi bizler de dostun olan Hz. İbrahim aleyhisselamın diliyle, duasıyla sana yalvarıyoruz. Ey Rabbimiz bize bir hikmet bahşet ve bizi salih kimseler arasına kat. Hem bu dünyamız hem de ahiretimiz için faydalı olan ilimleri bize öğrenebilmeyi nasip eyle Allah'ım. Öğrendiğimiz ilimle amel edebilmeyi cümlemize nasip eyle. Ve bizi salih kimselerin arasına kat Ya Rabbi. Sevdiğin kullarının salihlerin arasına, peygamberlerin arasına, nebilerin, sıddıkların, şehitlerin arasına bizleri kat Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin. Bizden sonra gelecek nesillerimiz için Ya Rabbi, bizi güzelliklerle, doğruluklarla anılanlardan kıl Ya Rabbi arkamızdan kalan insanlar bizler için dualarda bulunsunlar. Bizler için af ve mağfirette bulunsunlar. Bizim hakkımızda güzel şeyler konuşsunlar bu şekilde yaşamayı cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ve bizi nimetlerle dolu olan cennetine varis olanlardan eyle. Ya Rabbi bizi cennetinle cemalinle şereflendir bizi Efendimizin şefaatine nail eyle. Hz. İbrahim aleyhisselam sana bu şekilde dua etmişti ya Rabbi. Bizler de aynen onun diliyle bu şekilde dua ettik ya Rabbi yaptığımız bu duamızı kabul eyle. Yine Hz. İbrahim aleyhisselam şu şekilde de dua etmişti. Rabbi cealni salati ve min zurriyeti rabbena ve tekabbel dua. رَبَّنَا اَغْفِرْ لِي وَلِوَالِدَيَّ وَلِلْمُؤْمِن۪ينَ يَوْمَ يَقُومُوا hisab. Ey Rabbim! Beni ve soyumdan gelecekleri namazı devamlı kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz! Duamı kabul et. Rabbimiz! Hesap görülecek günde beni, ana babamı ve inananları bağışla. Ya Rabbi bizler de yine Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın diliyle sana dua ediyoruz. Ey Rabbimiz! Bizi ve soyumuzdan gelecekleri namazı devamlı kılanlardan eyle. Ya Rabbi son nefesimize kadar beş vakit namazımızı hakkıyla huşu içerisine kılabilmeyi cümlemize nasip eyle. Bize ve soyumuzdan gelecek olanlara ya Rabbi namazı muhafaza edebilmeyi nasip eyle. Her türlü tembellikten, gafletten sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle. Dünya malına aldanıp işimize, ticaretimize aldanıp, nefsimize aldanıp, tembellik edip, namazsız yaşamaktan sana sığınıyoruz Allah'ım. Sen bizi ve nesillerimizi muhafaza eyle. Ey Rabbimiz dualarımızı kabul eyle. Hesap gününde bizi, anne babamızı ve bütün müminleri bağışla. Ya Rabbi bu şekilde sana yalvarıyoruz. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın diliyle sana yalvarıyoruz Allah'ım bu dualarımızı kabul eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, Ya Rabbi şu anda ekranları başında duamıza amin diyen bütün kardeşlerimize de aynı şekilde Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın diliyle sana yalvardık Ya Rabbi. Aynı şekilde ekranları başındaki kardeşlerimize de niyet ederek onların adına da sana yalvarıyoruz Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Ya Erhamel Rahimin, Ya İlahel Alemin, günümüzü hayırlı, bereketli eyle. Bizi görünür görünmez bütün kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Bizi iyi insanlarla karşılaştır Ya Rabbi, kötü insanlardan cümlemizi muhafaza eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, ülkemize, beldemize, alemi İslam'a Ya Rabbi, hayır ve bereket indir çarşılarımıza, pazarlarımıza, iş yerlerimize, evlerimize ya Rabbi huzur ve bereket ver ya Rabbi. Bize ve bütün Müslüman kardeşlerimize helal bol rızıklar ihsan eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, Ya Rabbi bize Kur'an'ı hakkıyla okumayı, anlamayı, yaşamayı nasip eyle. Peygamber Efendimizin sünnetini hakkıyla yaşamayı cümlemize nasip eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahal Alemin, dilimizi gıybetten, dedikodudan muhafaza eyle. Gözümüzle harama bakmaktan sana sığınıyoruz bizleri muhafaza eyle. Kulaklarımızla gıybet, kötü şeyler, haram olan şeyleri dinlemekten sana sığınıyoruz bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi ayaklarımızla haram kıldığın kötü yerlere gitmeyi bizlere nasip etme. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, Ya Rabbi bize verdiğin bütün organlarımızı razı olacağın şekilde kullanabilmeyi cümlemize nasip eyle. Bizi haram kıldığın, yasak kıldığın bütün günahlardan muhafaza eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, senden hangi hayırları istediyse, bizler de aynısını istiyoruz. Bize bahşeyle Ya Rabbi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hangi şerlerden, kötülüklerden sana sığındıysa Ya Rabbi bizler de o şerlerden, o kötülüklerden sana sığınıyoruz. Cümlemizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, Ya Rabbi kalbimize, gönlümüze ya Rabbi Müslüman kardeşlerimize karşı hoşgörülü olmayı, yardımsever olmayı, onlar hakkında hüsnü zanda bulunmayı bizlere nasip et. Kalbimizi, gönlümüzü Ya Rabbi her türlü düşmanlıktan, kinden ve nefretten muhafaza eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, Ya Rabbi bize iman, sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle yaşadığımız zorluklar karşısında sabırlı olabilmeyi cümlemize nasip eyle. Bizi her türlü köt kötülüklerden muhafaza eyle. Günahlarımızı affı mağfiret eyle. İşlediğimiz bütün günahlarımızdan dolayı pişmanız. Tövbe ediyoruz. Tövbelerimizi kabul eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, Ya Rabbi ekranları başında duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin de günahlarını affı mağfiret eyle. tövbelerini kabul eyle. Kalplerine, gönüllerine ya Rabbi, Kur'an'ın aşkını, Peygamberimizin aşkını yerleştir ya Rabbi. Namazın aşkını yerleştir ya Rabbi. Beş vakit namazlarını hakkıyla kılabilmeyi kendilerine nasip eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, Ya Rabbi bizi layıkıyla sana kulluk edenlerden eyle. لا أمت أولى أيله آمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغْفِرْ لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة